Merhabalar, bugün size konfigürasyon yönetiminin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Konfigürasyon yönetimi bir ürünün ve ürünün bileşenlerinin ürün yaşam döngüsü boyunca bir tüm fiziksel ve fonksiyonel özelliklerini takip etmek amacıyla o ürüne ait tüm bilgilerin, verilerin, dokümanların, kayıtların, değişikliklerin yönetilmesi işidir. Ürün yaşam döngüsü ürünün konseptinden, geliştirilmesinden başlar, ürünün elden çıkarılması yani emekliliğine kadar devam eder. Bu süreci yöneten konfigürasyon yönetim sürecini size bir örnekle anlatmaya çalışayım. Varsayalım ki bir araba aldınız ve arabayı on beş yıl kullanmak istiyorsunuz. Buna göre bir plan yaptınız. Arabayı siz almadan önce araba ürün yaşam döngüsünün geliştirme ve üretim aşamalarını tamamlamış olarak geliyor size. Siz ürün yaşam döngüsünün kullanım ve bakım döneminde arabaya sahip oluyorsunuz. Bu aşamada kullanıcı olarak sizin üreticiden beklentileriniz var. Nedir bu beklentiler? Arabanız arıza yaptığında veya planlı bir bakım için servise gittiğinde o arabayla ilgili tüm bilgilerin o serviste var olmasını istiyorsunuz. Ne tür bilgiler bunlar? Mesela arızanın kolay bulunması, arızanın giderilmesi bilgileri, yedek parça bilgileri, size zamanında araba, arabanın bakımının tamamlanarak size teslim edilmesinin sağlanması gibi tüm bu aşamaların üretici tarafından kolay yönetilmesini istiyorsunuz. O zaman demek ki siz ürününüzü on beş yıl boyunca kullandığınız süre içerisinde ürünün konfigürasyonunun hala üretici tarafından yönetilmesini istiyorsunuz. İşte tüm bu süreçleri bir araya getiren ve sizin kullanıcı olarak ürününüzü elden çıkartmanıza kadar geçen süreci yönetmekteki beklentiniz ancak ve ancak konfigürasyon yönetiminin doğru yürütülmesiyle sağlanır. Teşekkür ediyorum.